Alişir Nevai, İlk Hamse Sahibi, Çağatay Sahası, Muhakemetün ay söyleyemedim. Muhakemetül Lugateyn, Mecalisin Nefais, Baki on altıncı yüzyıl, Sultanı Şuara, Rindare Gazel, İstanbul Türkçesi, Mahalleleşme Akımı, Mesnevisi de yok. Kanuni Mersiyesi, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Servet-i Fünun'dan bağımsız, Ahmet Mithat geleneği, sokağa romanı taşıyan sanatçı, eserleri Şık, Şıp Sevdi Mürebbiye, Sinan Paşa, Süslü Nesir, Taarruzname, Şemsettin Sami, Robinson Crusoe ve Sefiller çevirisi var. Eserleri Kamusi Türki, Taşuk-ı Talat ve Fitnat. Recaizade Mahmut Ekrem, Güzel olan her şey şiirin konusu, şiirlerde romantizm, romanlarda realizm, kulak için kafiye, eski yeni tartışması, Araba sevdası zemzeme, Halit Ziya Uşaklıgil, realizm, batılı anlamda romanın kurucusu, ağır dil, Fransız cümle yapısı, ilk mensur şiir örneği, mekanı İstanbul, Mavi ve Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar, Ferdi ve Şükerası, kırk Yıl, Saray ve Ötesi. Reşat Nuri Güntekin, Realizm, Anadolu, Maupassant tarzı hikaye, eserler Çalı Kuşu, Yaprak Dökümü, Acımak, Yeşil Gece, Bir Kadın Düşmanı, Anadolu Notları, Ziya Paşa, Eski Yeni İkilemi, Terkibi Bent, Tercihi Bent, Marabat'ta eski şiiri savunur, şiir ve inşada halk şiirini savunur, Zafername, Defteri Amal, Muallim Naci, Göz için Kafiye, Eski Yeni Tartışması, Recaizade Mahmut Ekrem ile Kavgalı, eserler Demdeme, Şekerpare, Şerare, Köylü Kızların Şarkısı, Ziya Gökalp, Düşünür, Sosyolog, Turancılık, Yeni Hayat, Kızıl Elma, Altın Işık, Nefi on yedinci yüzyıl, Hiciv ve Yergi özellikle, Siyamı Kaza, Nabizade Nazım, ilk psikolojik olan derleme Zehra ve Naturalizm, Karabibik, Ahmet Mithat Efendi, Yazı Makinesi, Halk için Roman, Romantizm, Letaifi Rivayat, Felatun Bey'le Rakım Efendi, Halide Edip adı var. Fatih ve Sultanahmet mitingleri, Kurtuluş Savaşı, önemli kadın kahramanlar, realizm ve gözleme dayalı Anadolu, eserler Handan, Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkal, Vurun Kahpeye, Tatarcık, Mor Salkımlı Ev, Türk'ün Ateşte İmtihanı, Ömer Seyfettin modern öykücülüğün kurucusu, realizm, gözlem, Maupassant, Kaşağı, Ant, Falaka, Bahar ve Kelebekler, Bomba, Ahmet Vefik Paşa, Molière'den tiyatro çevirileri, Secere-i Türk, Lehçe-i Osmani, Sami Paşazade Sezai, Sergüzeşt, Eserleri Küçük Şeyler, Mercimek Ahmet, Sade Nesir, Kabusname, Ahmet şey Mehmet Akif Ersoy milli edebiyattan bağımsızdır. İslamcı, realizm, toplum için sanat, nazımı nesre yaklaştırmış, sade aruzu kullandı, aruzu başarıyla uyguladı. Safahat, Seyfi Baba, Küfe, Nedim on yedinci yüzyıl, Lale Devri, zevk ve eğlence şairi, İstanbul'un kökleri, gezi yerleri, İstanbul Türkçesi, İstanbul şairi, Şuhane Gazel, Aşk, Şarap, Sevgi, Din, tas, din, tasavvuf, e, mesnevi yok. Şarkının önemli temsilcisi. Şeyh Galip on sekizinci yüzyıl divan edebiyatının en büyük şairi. Sebki Hindi tarzı, anlam derinliği, ağır ve süslü dil, ilahi aşk, Hüsnü Aşk eseri. Şinasi Tanzimat Edebiyatı'nın kurucusu, ilk özel gazete ve tiyatro, noktalama işaretlerini kullandı. İlk şiir çevirisi, ilk makale, klasizm ve fabl çevirileri, ilklerin şairidir. Şair evlenmesi. Yahya Kemal Beyatlı, sembolizm ve parnasizm, e, Nazım'ı nesirden uzaklaştırdı. Ok şiiri dışında hep aruzu kullandı. Türkçeyi başarıyla kullandı. Uyguladı aruzda. E, Türkçem ağzımda, annemin ak sütü, e, İstanbul sevgisi, kendi gök kubbemiz, sessiz gemi. Fuzuli on altıncı yüzyıl Aşıkane Gazel, Aşk ızdırap şairi, Azeri şivesi, Leyla ve Mecnun, Bengü Bade, Hefz Cam, Şikayetname, Hadikatü Süeda, Sıhhat-u Ü Maraz, Refik Halit Karay, Kirpi Takma Adı, Mizah, Maupassant tarzı hikaye eserleri, Gurbet hikayeleri, Memleket hikayeleri, Sürgün, Bugünün Saraylısı, İstanbul'un İç Yüzü. Ahmet Haşim, Saf şiir, şiir sözden çok müziğe yakındır. Sembolizm, empresyonizm, Göl Saatleri, O Belde, Piyale, Merdiven, Gurebahane-i Laklakan, Bize Göre Frankfurt Seyahatnamesi, Sehi Bey, eserleri Heşt Beheşt, Tevfik Fikret aruzu başarıyla uyguladı. Nazım'ı nesre yaklaştırdı. Parnasizmden etkilendi. Manzum hikayede sade dil, çocuklar için Şermin yazdı. Ee, Balıkçılar, Rübab-ı Şikeste, Haluk'un Defteri, Şermin, Nabi on yedinci yüzyıl Hikemi Gazel, Didaktik Şiir, Hayriye, Hayrabat, Mehmet Rauf insanın iç dünyasını anlatıyor. Realizm ve natüralizm, Eylül, Siyah İnciler. Mehmet Emin Yurdakul, Türk şairi, milli şair. Cenge giderken, Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk Uyan. Cenap Şahabettin, sembolizm, parnasizm, ahenk, müzikalite önemli. Elhan-ı Şita, Haç Yolunda, Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Realizm, Kurtuluş Savaşı, Doğu Batı Eski Yeni Çatışması, Tanzimat'tan Cumhuriyet'e, Türk Halkı, Kiralık Konak, Yaban, Nurbaba, Sodom ve Gomorre, Ankara Hüküm Gecesi, Hep O Şarkı. Abdülhak Hamit Tarhan, Şairi Azam, Ölüm, Metafizik, Tiyatro okumak içindir. Sahra, Mahber, Ölü, Hacle. Namık Kemal, tiyatroyu halkı eğitimi aracı olarak görüyor. E, Tahribi Harabat, İntibah, Cezmi, Celaleddin Harzemşah, Vatan yahut Silistre, Karabela, Zavallı Çocuk, Akif Bey, Gülnihal. Necati Cumalı, toplumcu gerçekçi roman, Ege Bölgesi. Eserleri Tütün Zamanı, Acı Tütün, Susuz Yaz, Boş Beşik, Ezik Otlar. Orhan Pamuk, Postmodernizm, eserler Benim Adım Kırmızı, Cevdet Bey ve Oğulları, Beyaz Kale, Kara Kitap, Yeni Hayat, Sessiz Ev. Ahmet Hamdi Tanpınar, Zaman, Rüya, Bilinçaltı, Aşk, Ölüm, Metafizik. Eserleri Huzur, Sahnenin Dışındakiler, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Mahur Beste, Abdullah Efendi'nin Rüyaları. Peyami Safa, bireyin iç dünyasını esas alır. İnsan psikolojisi, madde ruh çatışması, ruhsal çözümlemeler. Eserleri Fatih Harbiye, Yalnızız, dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Bir Tereddütün Romanı. Sabahattin Ali, toplumcu gerçekçi roman. Eserleri Kuyucaklı Yusuf, Türk Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan. Memduh Şevket Esendal, Çehov tarzında yazmış. Eserleri Ayaşlı ve Kiracıları, Otlakçı, Mendil Altında. Yusuf Atılgan iç dünyasını almış. Eserleri Aylak Adam, Anayurt Oteli. Samim Kocagöz, toplumcu gerçekçi roman. Eserleri Kalpaklılar. Oğuz Atay, postmodernizm, iç konuşma, yabancılaşan toplum. Eserleri Tutunamayanlar, Bir Bilim Adamının Romanı, Korkuyu Beklerken. Orhan Kemal, toplumcu gerçekçi. Eserleri Bereketli Topraklar Üzerinde, Eskici O ve Oğulları, Baba Evi, Murtaza, yetmiş ikinci Koğuş, Ekmek Kavgası. Sait Faik, Abası Yanık, Çehov, İstanbul Hikayecisi, Sıradan Küçük İnsanlar.
E, Semaver Sarnıç, Mahalle Kahvesi, Lüzumsuz Adam. Kemal Tahir, Nehir Roman, Toplumcu Gerçekçi Roman, eserleri Devlet Ana, Esir Şehrin İnsanları, Kurt Kanunu, Sağır Dere, Rahmet Yolları Kesti, Yorgun Savaşçı. Talip Apaydın, Toplumcu Gerçekçi Roman, eserleri Sarı Traktör, Toz Duman İçince, İçinde Vatan Dediler. Yaşar Kemal, Toplumcu Gerçekçi, Toroslar ve Çukurova bölgesi özellikle. İnce Mehmet, Orta Direk, Ölmez Otu, Yerdemir, Gökbakır, Ağrı Dağı Efsanesi, Üç Anadolu Efsanesi, Çukurova Yan Yana. Halikarnas Balıkçısı, Ege ve Akdeniz bölgesi, deniz teması, Mavi e, Anadoluculuk akımı. Aganta Burina Burinata, Ulus, Uluç Reis, Turgut Reis, Ege kıyılarından Ege'nin dibi. Samiha Ayverdi, Türk İslam Kültürü ve Tasavvuf eserleri İbrahim Efendi Konağı, Rıfat Ilgaz, Toplumcu Gerçekçi, Babam Sınıfı, Karartma Geceleri, Sarı Yazma, Yarenlik, Yaşadıkça Sınıf, Tarık Buğra, Bireyin Üç Dünyasını esas alır, Ruhsal Çözümlemeler, eserleri Küçük Ağa, Firavun İmanı, Siyah, Osmancık İbiş'in Rüyası, Ferit Edgü, eserler Çığlık, Bir Gemide, Rasim Özdenören, İslami Unsurlar, Mavera Dergisi, eserler Çözülme, Çok Sesli Bir Ölüm, Denize Açılan Kapı, Bilge Karasu, Polisiye ve Fantastik, Gece, Kılavuz, Kemal Bilbaşar, Toplumcu Gerçekçi, eserler Cemo Memo, Abbas Sayer, Toplumcu Gerçekçi, eserler Yılkı Atı, Aziz Nesin, Mizahi Gülünç Öğeler, Toplumcu Gerçekçi Roman, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Zübük Toros Canavarı, Abdülhak Şinasi Hisar, Fehim Bey ve Biz, Çamlıca'daki Eniştemiz, Fakir Baykurt, Bayburt, Toplumcu Gerçekçi, eserler Yılanın Öcü, Kaplumbağalar, Tırpan, Haldun Taner, Yaşasın Demokrasi, Şişhaneye Yağmur Yağıyordu, on ikiye bir var.